Abdullah Azzam savaşın olduğu yerlere gidip cihat etmenin bugün Müslümanlar için farz olduğunu söylüyor. Görüşünüz nedir? Cihat farzdır. Ancak cihat sadece kıtal yani savaş değildir. Kur'an-ı Kerim cihadı emreder. Namaz nasıl ki emrediliyorsa cihat da emrediliyor aynı kitapta. Ancak cihat gayret göstermektir, çalışmaktır, faaliyet yapmaktır. Bu bazen silahlı cihat olur, bazen silahsız olur. Abdullah Azzam belki kendisi o günün şartlarında, o bölgede yaşayan Müslümanlar için bunu söylemiş olabilir. Afganistan'da yaşayanlar için bunu söylemiş olabilir. Abdullah Azzam bir delil değildir. Abdullah Azzam'ın sözü ayet değildir, hadis değildir. Yanlış da söylemiş olabilir. Ama doğru söylese bile bu sözü kimlere söylemiştir? Bu sözü o civarda yaşayan Müslümanlara söylemiştir. Oradakiler için cihat, savaş manasında farz olmuştur. Çünkü memleketleri o zaman Rusya tarafından, Sovyetler Birliği tarafından işgal edilmişti. Silahlı olarak işgal edilmişti. Silahlı olarak işgal edenlere karşı silahlı mücadeleyi emrediyordu. Olması gerektiğini söylüyordu. Yoksa bütün dünyadan Müslümanların Afganistan'a gelmesi gerektiğini söylemiyordu. Zaten bu mümkün de değil. Ve meselenin bir başka yönü, Afganistan'ın dışında başka yerlerde cihat yok mu? Suriye'den başka yerde cihat yok mu? Türkiye'de şu yapılan faaliyetler nedir? Yeni bir nesil meydana getirmek için yapılan çalışmalar, Allah'ın dediği olsun diye yapılan çalışmalar cihat değil midir? Eğer cihat sadece savaş ise o zaman Peygamberimizin 23 yıllık peygamberlik hayatının ancak 23 günü cihat yapmış demek ki. Halbuki onun tüm hayatı cihattır. Efendimizin 23 yıllık hayatının 13 senesi Mekke'de eline kılıç almamış. O zaman cihat yapmamış mı oluyor? Gece gündüz faaliyet yapıyor. Buna cihat demeyeceksiniz de ne diyeceksiniz? Medine'deki 10 yıllık hayatına gelince orada bazı savaşlar yapmış. İhtiyaç oldukça hepsini toplasan birkaç haftayı geçmez. Bedir Savaşı dediğin nedir? Birkaç saatten ibarettir. Uhud Savaşı dediğin nedir? O da birkaç saattir.
Hepsini toplasan birkaç haftadır. Gitmeleri gelmeleri dahil. Yani Peygamberimizin 23 yıllık peygamberlik hayatının sadece 5-10 günü mü yani cihat yapmış? Yani sadece kılıçlı cihadı cihat olarak görenler bu noktayı düşünmüyorlar. Demiş oluyorlar ki yani Peygamberimiz ancak 5-10 gün cihat yaptı. Bunu kim söyleyebilir? Burada yapılan faaliyet cihattır. Eğer İslam medeniyetini kurmak için yapılıyorsa, küfrü yıkmak, küfür düzenlerini yıkmak, o ideolojileri yıkmak, yeni bir nesil meydana getirmek ve bu yeni nesille bir İslam medeniyeti kurmak, Allah'ın dediğinin olmasını sağlamak, bu niyetle faaliyet yapılıyorsa bu cihattır. Meselenin bir diğer yönü de şu. Orada Afganistan'da, Suriye'de insanlar ölüyor. Orada acil bir durum var diyenler. Ben de diyorum ki asıl buradaki vaziyet daha da acildir. Oradakilerin bedenleri ölüyor, hiç olmasa şehit oluyor. Buradakilerin imanı ölüyor. Kafir oluyor, fasık oluyor. Müslüman çocukları. Müslüman çocuğu imanı ölüyor. Şimdi hangi durum daha acildir? O ölüyor, bari şehit oluyor. Onlar silahlı mücadele yapacak bir duruma gelmiş. Bunu görenler neden buradaki insanların imanlarının ellerinden alındığını görmüyorlar? Her gün daha çok günaha batırıldıklarını görmüyorlar. Ben diyorum ki buradaki vaziyet daha da acil bir vaziyettir.